Dumiş, dumiş, dumiş. Keyifler nasıl Dumiş? Duman. Kızım. Dumişim. Ne yapıyormuş benim kızım? Hı? Ne yapıyorsun kız? Temizleniyor musun? Hı? Aşıya gidelim mi aşıya? Aşı zamanın geldi. Aşıya götüreyim mi seni? Hı? Kızım, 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 kızım. Asi kızım benim.
Aha bizimki bayıldı.
Asi kızım benim. Asi kızım benim. Asi kızım benim. Asi kızım.
Yok lan muhtar.
Dumiş. Duma, duma, dumiş.
Hepiniz aynı anda hazırım muhtar.
Kızım. Kızım. Hı hı. Babayı ham mı yapacaksın sen? Hı? Babayı ham mı yapacaksın sen?
Geçmiş olsun kanka.
Duma, duma, dumiş. Dumiş. Kızım. Atta gidelim mi atta? Dumiş. Dumiş. Atta gidelim mi kızım? Atta gidelim mi? Hı. Atta gidelim mi kızım? Aşı olmaya gidelim mi? Bugün aşı günümüz. Bugün Duman'ın aşı günü. Duman Hanım. Duman Hanım. Duman Hanım. Hanım hanım hanım. Hanım hanım hanım.
Annem.
Azgın Hanım. Dumiş.